Yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Biraz önce hızlıca evi süpürdüm. Çünkü Ankara'da kum fırtınası vardı. İnanamazsınız. O kadar çok tozlar eve girdi ki mecbur kalıp artık büyük süpürgeyi çalıştırdım. Şimdi yerleri sileceğim. Bugün cam balkonu taktılar. Onlar taktıktan sonra zaten yerleri ellerimle silmiştim. Çünkü inanılmaz ayak izi vardı. Bir de huylandım virüs yüzünden. Maske falan takıyorlardı ama ne bileyim ayaktan da ister istemez şey olur falan diye deterjanlı suyla sildim. Ama bir de buharlı mopla üzerinden geçeyim dedim. Yani öyle daha çok içime sinecek. Çünkü bayağı kötü oldu kum fırtınası. Bilmiyorum hiç haberiniz var mı? Bugün aslında ikinci videomu <laughs> çekiyorum. Bir tanesini yayınladım. Dedim ki temizlik yapmışken sizlerle de paylaşayım. Bu arada cam balkonumuzu hemen göstereyim. 2 gün açmaya izin vermiyorlar. 2 gün kapalı kalacakmış. Çünkü silikonla yapıştırdılar bazı kısımlarını. O yüzden dediler açmayın. Ne kadar çok kapalı tutarsanız o kadar iyi olur ama ağır bir havası var. Kapısını kapattım. Artık 2 gün sonra açıp temizleriz orayı. Şu anda hava karanlık ama daha hoş görünüyor bence. Bizim altlar siyah cam olduğu için üstleri de siyah yapmamız zorunluydu. Site o şekilde kabul ediyor. Ben de siyah yaptırdım. Tabii fiyat farkı oluyor. Normal camlar olsaydı daha uygun oluyordu ama yapacak bir şey yok. Ben de bu şekilde yaptırdım. Dediğim gibi 2 gün açmaya izin vermiyorlar. O yüzden cam balkona dokunmayacağım. Böyle çamaşır suyudur bilmem nedir sakın kullanmayın dediler zaten. Yerleri hızlı bir şekilde yıkadım bugün. İşte kovalarla, çünkü Sinem böyle çıkmak istedi buraya. O yüzden hızlı bir şekilde yıkayayım bari dedim burayı. Bir iki gün sonra tekrar bir buranın temizliğini beraber yaparız artık. Ama çok güzel oldu bence. Şimdi de düşünüyorum ki buraya bir tane paletten takım alırım, masa sandalye alırım. Çok daha hoş duracaktır burada. Bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, dün hızlıca temizlik işimi hallettim. Gerçekten evin her yeri toprak olmuştu. Bir anlık o rüzgarla toprağın hepsi evin içerisine girmişti. Mecbur artık bir şekilde temizledim. Sadece bugün tozları almam gerekiyor. Zamanım kalırsa onu da hallederim. Ama ilk önce yemek pişireceğim. Bunun için de kabak yemeği yapacağım. Geçen gün böyle Instagram'da sanırım karşıma çıkmıştı. Böyle beşamel soslu kabak yapmışlardı. Böyle kabağı ikiye bölüp O şekilde ama ben beşamel sosunu pek sevmediğim için açıkçası o yüzden dedim ki böyle kabakları ikiye böleyim. İçerisine oyup çıkaracağım. Ondan sonra böyle kayık gibi olacak. Onu içerisine tavuk karışımı hazırlayıp ekleyeyim. Ya ben böyle bir şey düşündüm. Bakalım, umarım tadı da güzel olur. Geçen gün Deniz arkadaşım var. O da Instagram'da yapmıştı. Onda da gördüm benzerini. Üzerine de kaşar koymuştu. Ben bugün tavuklu yapacağım. Bir nevi karnıyarık gibi olacak aslında. Kaşıkla yaparsam daha kolay olacak diye düşünüyorum. Evet. Çok da etsiz bırakmayacağım tabii ki. Birazcık kalsın. Sadece içerisine harç koyabileceğim kadar yer lazım bana. Örnek bir tane göstereyim sizlere. İyice kaşıdım ama tabii içerisinde birazcık da bırakıyorum. Yaklaşık böyle 1 santimlik kadar kabak kalıyor. Birkaç hafta önce bunun aynısını Sinan için kıymalı yapmıştım. Bu sefer dedim ki ikimize de aynı yemek olsun. Sinan da yer bundan. O yüzden 4 tane kabak çıkardım. Eğer kalan olursa da yarın ben yerim zaten. <laughs> Muhtemelen kalacak zaten. Kabakların böyle tatsız tuzsuz olmasını istemediğim için şimdi aklıma bir şey geldi. Bence böyle güzel olacak. Tuzunu, baharatını ekliyorum ve bir de zeytinyağını birazcık bekleteceğim bunları böyle. Güzel bir şekilde baharatları içine alsın. Çünkü baharatlamadan koyduğum zaman biliyorum ki güzel olmuyor. Şimdi elimle güzel bir şekilde kabakların içerisine sürüyorum bunu. Birazcık bekleteceğim. Orada da iç harcını hazırlayacağım. Kabakları hazırladım. Şimdi bunları bekleteceğim. Arada da iç harcımızı hazırlayalım. Bayağı bir kabak içi çıktı bu arada. Bu kadar çıkacağını düşünmüyordum ama 4 kabak olunca demek ki fazla oldu. Şimdi kabakları doğradım. Yana aldım. Bir tane büyük soğan aldım. Onu da doğrayacağım küp küp. Açıkçası kabakları düşündüm ki bu sandalın içine değil de yanına koyayım. Çünkü içine koyarsam bu harç da dolacak. Çok da güzel olmayabilir. Bir tane de köy biberi çıkardım. Bunları da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Bir tane de büyük bir domates.
Bir tane de böyle bir tavuk göğsü çıkardım. Aslında bunu robottan geçirip kıyma şeklinde de yapabilirdim. Ama dedim ki küp küp yapayım. Daha güzel olur. Bu sefer böyle deneyeceğim. Hep kıyma gibi denediğim için farklılık olsun istedim. 2 diş sarımsak getirdim. Birazını bu iç karışıma, birazını da kabağın içerisine ekleyeceğim. Kabak da güzel olsun çünkü. Evet, iç harcını da güzelce karıştırdım. Şimdi kabaklarımı alıyorum böyle. Bunların içerisine dolduracağız. Şöyle iç harcından birazcık kaldı. İçerisine çıkarmış olduğum kabağı da bu iç harcının içerisine katıyorum. Birazcık da tuzunu ekleyeyim bunun. Çünkü kabağa tuz eklememiştim. Bu harcı da kabakların yanına ekliyorum. Burada hepsi beraber güzelce pişsin. 2-3 yemek kaşığı böyle salça koydum. Üzerine suyu ekledim. Bir de baharat ekleyelim. Şimdi hem kabakların böyle üzerine dökeceğim. Biraz önce kapı çaldı. Kapının sesine maalesef ki Sinan uyandı. Halı yıkamacılar geldi. Aslında söylemişlerdi gün içerisinde geleceklerini. Buraya böyle kapıya bir tane yapıştırmışlardı numaralarını. Ben de böyle uğraşmadım. Hemen onları aradım bugün, dedim gelsinler alsın. Çünkü gerçekten halının üstünde bayağı bir lekeler vardı. Bir de Sinan'ın eline ben meyve falan veriyorum. Yerde yiyor. O yüzden çok lekelenmişti. O anda böyle Sinan kalkınca bakamadım. Çok da adama bir şey söyleyemedim. Yün halı için 190'a 200 ölçüsünde 40 TL para aldı. Bana biraz fazla gibi geldi ama emin de olamadım. Sizce normal mi bu fiyat? Size burayı göstermek istiyordum. Aslında geçen gün ben çektim ama videoyu düzenlerken bu videoyu maalesef ki kullanamadım. Kartta böyle bir hata verdi. Şimdi göstereyim burayı. İç kısmına bir tane böyle raf attırdım. Elimin altında olmasını istediğim şeyleri, süzgeçlerimdir, böyle kase, rende. Bunların hepsini buraya koydum ve gerçekten benim için çok kolay oldu. Sadece tek sıkıntımız var, onu hemen söyleyeyim.
Bu taraf mat, burası parlak. Gördüğünüz gibi ben normalde parlak olmasını söylemiştim. Ama onlar da dedi ki kusura bakmayın, en yakın zamanda gelip düzelteceğiz zaten. O açıdan bir problem yok yani, burası değişecek ama bence çok daha toplu görünüyor şu anda. Oranın kapanması iyi oldu. Geçen gün birileriniz de fark etmiş, böyle yazmışsınız kapanması iyi oldu diye. Burayı da hatırlarsanız aşırı dağınıktı. Özellikle bu kısım. Buraya da bir tane raf attırdım. İki tane de delik açtırdım. İstersen birazcık aşağıya indiririm, birazcık yukarıya. Şu anda bu ayaklı servisin kapağı havaya kaldırıyor ama yapacak bir şey yok. Onu bilerek öyle koydum. Çaydanlıklarım burada. Üst kısımda tavalarımı yerleştirdim. Burada da hiç kullanmadığım neredeyse ürünler var burada. Çok nadir kullandıklarım. Bir de çerezler var burada. Onları günlük kullanıyorum tabii ki. Sinan'a falan verirken buradan alıyorum. Sizce nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Yani mat olmasına takılmayın. O zaten değişecek. Sadece şu anda onların iş yerlerinde virüs çıktığı için o yüzden ertelendi. Diyeceksiniz ki peki mikrodalgayı nereye koyacaksın? Mikrodalga almaktan vazgeçtim. Yani zararlı olmasından değil de çok kullanmayacağımı düşündüm. O yüzden dedim ki ama gerek yok. Yani küçük tavalarım var. Onu da ısıtıyorum Sinan için yemekleri, kendim için. O şekilde kullanırım. Burayı böyle çok daha kullanışlı hale getirdim. Yani böyle bir tane raf attırdım ve benim için bayağı bir alan boşalmış oldu aslında. Çok daha düzenli. Bu dolabı kapattırdığımı fark eden birkaç kişi de bana yazmış ne kadara yaptırdın diye. Ben bir tane kapak, iki tane raf attırdım. Bir tanesi buraya, bir tanesi yukarıya. Bunlara toplam 180 TL verdim. Yapan kişiler de bizim bu aslında mobilyayı yapan kişiler. Yani geldikleri zaman düzeltmeye bu çekmeceleri. Onlara sordum yapıyor musunuz diye. Tabii ki dediler. Ölçüyü aldılar. Yaptılar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir dolabı. Bana mavi kalem verir misin oğlum? Mavi kalem. Nerede mavi kalem? Aferin Sinan'a. Mavi kalem burada. Şimdi kırmızı kalem ver anneye. Kırmızı. O hangi renk? Turuncu. Mor. Aferin sana. Bir de kırmızıyı verir misin anneye? Nerede kırmızı? Evet, kırmızı orada. Ver anneye kırmızıyı. Pembeyi mi verdin anneye? Pembe senin olsun. Kırmızıyı anneye ver. Aferin sana. Ne yapayım ben kırmızıyla? Elma yapalım mı? Elma. Aa, elma yaptı anne, gördün mü? Fırından çıkardım ve bir tabağa koydum ki hani çabuk soğusun, Sinan'la beraber yiyelim. Baya güzel olmuş. Tadını çok beğendim ben. Özellikle o sarımsak zaten katıldı mı her şey değişiyor.
Yani denenebilir yani. Bundan sonra da muhtemelen yapacağım tariflerden bir tanesidir. Bunu da sizlere söyleyeyim istedim. Bugün artık 3. günümüzdeyiz. Biraz önce soğan doğradım. Ondan gözlerim kızarmış olabilir. Ağladığımı düşünmeyin diye söylüyorum. Markete gitmiştik dün Sinan'la beraber, ufak bir ihtiyaç alışverişim vardı. Onları yaptım. Sonra mantar gördüm. Benim de canım uzun zamandır böyle kremalı mantar çorbası çekiyordu. Hemen onu yapayım dedim Sinan uyumuşken. Sabahtan beri hiçbir şey yiyemedim. Çünkü Sinan'la beraber sürekli koşturmacalı geçti. Şu anda saat 2. Bugün öğlen uykumuz biraz aksadı. Çünkü sabah birazcık geç kalkmıştık. Soğanları koyuyorum. Birazcık da tereyağı ekleyeceğim. Güzelce kavrulsun. Orada da mantarları halledelim. Çorbayı bekleyinceye kadar ufak tefek bir şeyler atıştırayım dedim. Hemen soğanlar böyle fazla kızardı. Kenara <laughs> aldım. Şimdi mantarını doğruyorum üzerine. Mantarı da güzelce suyunu çeksin. Ocağımın pis oluşunun kusuruna bakmayın lütfen, silmek için böyle fırsatım olmadı. Soğanlar kavruldu. Sonra mantarını ekledim. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Suyu tamamen gittikten sonra birazcık un ekleyeceğim. Ama şimdi suyunun gitmesini bekliyorum. Burada da su kaynatıyorum. Çünkü çorbanın içerisine ilave edeceğim. Şimdiki altını kısalım onun. Yarım yemek kaşığı kadar da un ekliyorum içerisine. Bunu da kavuracağız şimdi. Bu arada ben mantarı 200 gram kullandım. Onu da söyleyeyim. Yarım porsiyon yapıyorum. Çünkü bayağı olacak zaten. Yaklaşık 2-3 kase çıkar buradan çorba. Un da kavrulduktan sonra yarım paket krema ekliyorum içerisine. 2-3 dakikada krema ile beraber pişsin. Şimdi de artık suyunu ekleyebilirim. 10 dakikada böyle kaynasın. Orada baharatlarını da ekleyeyim içerisine. Baharat olarak da karabiber. Karabiber mantar çorbasına çok yakışıyor çünkü. Biraz tuzunu ekleyelim. Azıcık bir şey de içerisine maydanoz ekliyorum. Televizyonun halini görüyor musunuz? Sinan dün akşam televizyonu yıkadı böyle güzel elleriyle ıslatarak. Şimdi buraların bir tozlarını alacağım. Sonra buraya tırmanmaya çalışıyor. Çok fena bu aralar. Cam beziyle sileceğim televizyonun ekranını. Sadece nemli yaptım geldi. Bu aralar yine bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini cevaplamak istiyorum sizlere. Azerbaycan'a neden dönmüyorsun ya da dönmeyi düşünüyor musun diye bayağı bir sorular gelmeye başladı.
Şöyle Azerbaycan'a dönmeyi düşünmüyorum. Çünkü hani seni burada bağlayan bir şey yok diyorsunuz ama Sinan'ı bağlayan bir şey var. Çünkü burada onun babası var. Sinan şu anda tabii ki durumun farkında değil, anlamıyor. Ama belli bir zaman geçtikten sonra hani istediği zaman babasını görmesini istiyorum. Aynı şekilde babasıyla da iletişimin açıkçası güzel olmasını istiyorum. Biz ayrıldık diye düşman değiliz yani, onu söyleyeyim ilk önce. Normal bir şekilde tabii ki iletişimimiz devam ediyor. Burada Sinan'ın hiçbir günahı yok. Yani sadece biz anlaşamadık yani, bu kadar. Buna da bir açıklık getireyim istedim. Azerbaycan'a dönsem tabii ki ailem orada, kuzenlerim orada, arkadaşlarım var orada. Ama yani burada hem benim bir düzenim var hem de dediğim gibi en büyük sebebim de zaten dönmemek için Sinan Emre. İlk önce camları sildim. Şimdi de bu mobilyaların üzerini siliyorum. Bir de bugün sabah ekspertiz tekrar geldi. Onu size söyleyeyim bu koltuklarım için. Adam geldi. Zaten hatalar orada belirtilmişti. Baktı. Direkt dedi ki abla dedi bunlar farklı dedi. Ondan sonra ya dedim sizden önce bak siz de ekspertizsiniz. Onlar da ekspertiz. Ama dedim onlar diyor ki yani hiçbir fark yok. Bir de metreyle ölçtüler ne kadar kaç santim fark olduğunu falan. Sonra dediler ki biz bu hataların hepsini zaten göndereceğiz. Gelecekler, koltuğu muhtemelen alacaklar. Ben dedim ki abi dedim ben dedim koltuğun alınmasını istemiyorum. Çünkü diğer ekspertiz bana şunu söyledi. Tüm üçlü koltuklar bu şekilde. Ben dedim ki siz bunu alın. Gönderiyorsanız bana ikili koltuk gönderin. Yoksa ben uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bu koltuk gidecek. Sonra tekrar yenisi gelecek. Yani bilmiyorum, onunla uğraşmak istemiyorum. Bakalım artık inşallah kabul ederlerse bir tane daha ikili gelecek bana. Yani çünkü ikili çok daha şık duruyor ama üçlü maalesef ki güzel durmuyor. Eskiden hatırlarsanız aktüel videoları yapıyordum ama bu korona sebebiyle onu bırakmak zorunda kaldım ve şu anda zaten korona olmasa da Sinan'ı bırakıp gidemem. O işleri bıraktım. Bu kanalımda aslında yayınlıyordum. Ama bir tane daha kanalım var benim. Biliyorsunuzdur muhtemelen. Bilmeyenleriniz için söylüyorum. Aktüel indirim kanalı. Açıklama kısmına, yorumlar kısmına sabitlerim. Böyle A101, BİM, Şok Market'te indirimli ürünleri katalog şeklinde markete gelmeden önce hepsini yayınlıyorum. Şimdi dün bayağı güzel kampanyalar vardı. Mesela bu peçeteler, kalın peçeteler 2,5 liraydı tanesi. Benim zaten ihtiyacım vardı. Onu aldım. Sonra 10 TL üzeri alışverişte Jacobs'un böyle kahvesi 7 liraya geliyordu. Hesapladığım zaman Nescafe'nin Gold kahvesinden daha uyguna geliyor. Onun 200 gramlık paketi 32,90 oluyor ama bu 28 liraya geliyor.
Sonra bir de böyle sıvı yağ aldım. Vera markasının. Açıkçası hiç denemedim ama kızartmalarda falan kullanmak için aldım. Normalde zaten zeytinyağı kullanıyoruz. Bu arada bunların üzerine hepsini temizledim, sildim. O yüzden getirdim, koltuğun üzerine koydum. Temizliğimi de yaptım çok şükür. Yemeğim de hazır. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir videomu. Videomu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.